Hadi bakalım. Pompalı var. Tamam yeter. Yeter. Vallahi yeter. Hocam bir saniye. Demiştim yeter diye. Evlat bir dakika çalma benim lootumu sen oradan. Böyle bir sağdan bir açalım. Güzel güzel. Bir takım daha geldi buraya. Direkt buraya oynadılar. Dışarıdan karşılayalım onları da. Tekrar bir engele gideceğim. Pozisyonumu düzeltip tekrar fightlayalım. Vallahi etraf boş görünüyor da. Boş gördüğünde kanmamak lazım.
Yo, ben kesin bir ayak sesi aldım ya. Bizim çocuk birazdan naklanacak. Orada kesin birisi var. Kesin. Çok eminim yani. Pozisyon aldığı yere bakılırsa sol tarafta kalıyor adamlar. Bilmiyorum, çok da burayı zorlayasım yok açıkçası ya. Çocuk bir bak fight'a girdi bakayım. Şimdi ne çıkacak? Ha, içine girmişler. Pompalı lazım buraya. Yok, hala içinde. Bu niye böyle tek başına bir hamle yapıyor ya? Arkadaşı yeni mi geldi acaba? Çok anlayabilmiş değilim. Biri, biri daha yeni geldi de. Hmm. E? Hacı hocam. Burası salmacalı oldu sanırım ya. Alt taraftaki şeylere bakalım, evlere bakalım. O evlerde de fight dönüyordu. Ha? Okey, okey, okey. Kim sprey attı? Gördüm. Ne? Kim ne vuruyor be? Ne hasar attı be eleman?
Ee, şu emergency pickup'ı almaya gerek yok aslında ama ben o D B S'i bıraktım madem bizim eleman. Onu ben bir alayım şuradan. Güzel. Yeni bir takım daha geldi buraya. Ha, sanırım diğer elemanlar bize oyun yaptı. Biz onlara yapacaktık normalde de. Olsun, onlar yapsın bize. Şöyle yapalım. İki tane smoke bizim işimizi görür bence. İki tane smoke işimizi gördü abi. on bir tane bomba, pompalı mermisine gerek yok. Tamam mıyız? Aslında ee, sniper yerine sadece mini veya M K oynayabilirim. Yerden tasarruf, tasarruf ederiz. Tasarruf. Bunda M K mı vardı? Yok, M yirmi dört vardı. Gidelim abi. Bunlar arkada bir araba bırakmıştı. Bu arabayla devam. Burayı temizlediler. Bunlar alt taraftan geldi. Arabalar olduğuna göre burayı temizlemişlerdir. Yine de ben bir arabaya emin olmak adına bir tane smoke atacağım. Burada yolda da falan takılabiliriz biraz. Bakalım da etrafa. Hani o yol veya şu yol gözüme güzel geliyor. Bundan bir tanesini de birazcık beklesek, vakit harcasak bize yeterli kili sağlayacaktır. Ekstradan bir araba var mı diye baktım da bulamadım. Ee, buldum. Şimdi çocuğu bırakalım. İn oğlum in. İleride red zone var ama yine de şöyle bir yanından geçmeyi düşünüyorum. Ekstra bir araba, polis arabası falan bizi çok rahatlatır. Önden bir araba geçiyor, Toros. Oğlum oha. Bunu hiç beklemiyordum işte ya. Yani uç, uçmalarını beklemiyordum açıkçası. Benim için de şaşkın, şaşkınlık verici oldu. Nereye gittiler acaba? Bizim çocuk sıkmıyor. Başka biri sıkıyor.
Abi hepsi geçip gidiyor ya. Bu araba çok yavaş ya. Of. İvmeyi alana kadar, dönene kadar. Ömür geçiyor resmen. Neyse bu köprüde takılacağız anlaşılan. Ne var ne yok bu köprüde abi. Önümden arabayı alıp çaldı gitti ya eleman. Aa, bu arabanın kesinlikle değişmesi lazım. Polis arabası lazım acilinden. İleride de yok polis arabası. Burayı beklemeye devam o zaman. Gaz kapatalım burada. Acı çekiyoruz vallahi bu araçla ya. Aşırı kötü. Aslında alanı mı ortalasak? Bence çok erken. Hala buradan geçen olacak ya. Eminim. Eminim burası hala da hala da bir sürü adam var burada. Geliyor. Nice. Ne oluyor be oğlum be?
Bizim araba var mı burada veya herhangi bir şey? Sakın da kovma kankam ya. Hah, bir polis arabası daha geliyor. Birazcık daha şu geriden tutacağım ben. Kanka ne, neyden headshot yedim ya? Arada bir headshot kaynadı bana. Anlamsızca. Tamam. Gitme vakti abi. Ama öyle durursan o araç gider. Dur. Adamın üstüne sürme kanka. Aman sattı vallahi sattı billahi sattı. Ya hitledim herhalde ya, bilemiyorum. Hitlemesem zaten direkt ölüyüz. Abi. <laughs> Çok heyecanlı kanka. Ölüme sürüyor. Şu arabayı bırak beni Allah aşkına bırak. Oh. Oh. Hiç güven vermiyordu abi arkadaş. Lime mine çizmiş abi, oyunu burada oynatacak ya reis. Dur kanka dur, aman diyeyim dur. <laughs> Çocuk hiç güven vermiyor. Bu ne oğlum, arabanın içinde met ne oluyor lan? <laughs> Lan burada ne? <laughs> Loot'a bak. Full loot buldum anasını satayım yerde. Hiç yoktan. No, o ne? Güzel. Biri öldü.
Burada biraz bekleyeceğiz ya. Yapacak pek bir şey yok. Arkanın şu çocuğun oynaması lazım bize. Nereye marklıyorsun sen? Adam varmış orada. Oraya da oynayabiliriz. Ama var ya bence oraya arabayla ya direkt. Arabayla şuraya pozisyon hatta direkt. Diğer türlüsü yaş abi burada. Daha fazla arabasız pozisyonsuz oynayamayız. Orada dolu sanki. İnşallah boştur. Doluymuş. Amin. Buraya doğru devam edeceğiz o zaman. Bu şehir sular altında kalmış ama hala bence araba gider. En son eve kadar süreceğim abi. Doluysa da dolu fight. Birazcık beş elli altı bulayım da çünkü oraya rushlayacağız. Bir de H S'ydi ya. O çocuklar H S'liyken aslında var ya bir ufak operasyon. Ya etme. Adam molotof girdim abi evlerine artık. Yapacak bir şey yok. Medkit'i basalım. Oynayacağız.
Aynen. Aynen. Ver abi loot'u ver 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 ver. Bunların bir tanesinde airdrop vardı herhalde. Hangisindeydi lan o? Hiçbirinde yokmuş. Anahtarları ben topluyorum da ne yapacağım acaba? Çok kötü çekti alanı. Gitmemiz lazım. Vallahi billahi gitmemiz lazım. Aga. Dur şöyle yapacağız. Ha bir dakikamız var. Bir de alan çok kötü. Bir de nasıl gireceğiz o alana? Oğlum. Neyse buluruz bir yolunu ya. Koş oğlum koş artık, gel buraya. Gel gel gel. Oy. Arkadaşlar infoyu veremedi ya. Orada bir sıkıntı yaşadı. Şimdi şunu da vurduk mu tamamız. Nice. Medkitimize basalım. Çok güzel loot'u var. Çok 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 temiz, çok temiz, çok temiz. Dur dur oğlum elleme. Dur oğlum elleme. Elleme. Elleme, delleniyorum şu an. Dur oyna oyna oyna. Basma şey, içme içme, yürü yürü yürü. Bekle oğlum, bekle oğlum. Şşş. Aldım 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 aldım. Sakin. Heal lan heal lan heal lan. Bandaj çözer, bandaj çözer. Oğlum hala da oyuncu geliyor anasını satayım. Adam birini çağırdılar desteğe. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buraya gel buraya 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 buraya. Adamsın be oğlum.
Ha, arkalanacağız, arkalanacağız. Bizim zaten öne oynamamız lazım. Bunların işimiz yok. Güzel, güzel, güzel. Oyun çok iyi, çok iyi çekti. Hatta şunlara bir oyun bile düzenleyebiliriz şu an. Etme, eyleme evlat. Etme. Ölme. Bu çocuğun içinden geçiyorlar şu anda. Marklayamadın evladım. Ya oynarlarsa tutarım ben buradan ya. Bence bir bok yapamazlar. Aynen bir bok yapamazlar ya. Oynamasın. O da oraya. Görünmüyor ya, salla. Ha, bu kadar oğlum. Bu kadar oğlum. Gel öldü gel. Gel öldü gel. Öldürdüm onu, içinden geçtim. Gel marklama gel. Lan hala daha ne buldun orada ya? Oğlum şuradan oynasam kazanacağız oyunu gel buraya. Ne bu, ne var orada? Oranın pozisyonu kötü kanka. Ben buradan oynayacağım oyunumu artık. Kendi bilir. Herkes her koyun kendi bacağından asılır arkadaş. Ananı avradını. O ne lan? Ya abi ne görüyor beni orada ya? Bir ihtimal rez... Aa iki versus iki kalmışız. Rezdeme, rezdeneme. Rezdeneme evlat. Öldük öldük, rezdeneme sakın. Abi. Ya ben sandım bizim çocuk orayı görüyor ya. Onu rez... Neyse G G abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu çocuk imkanı yok buradan çeviremez oyunu. Ama güzel maçtı A'dan Z'ye. Ben son iki kaldığını anlamadım ya. Aynen. G G G G. Gayet, gayet güzel maçtı. yirmi kill. Yani sonda anlamadım biliyor musun? Bak bakmadım sağ yukarıya. Ben hala bir kişi yılan var sanıyordum. Bunlar birbirine girer sanıyordum. Son, son iki kalmış ya. Son iki de takımmış. Gayet güzel maçtı. Ah, nerelerden çıkmıştık ya. Çok merak ettim. Kaç hasarım vardı. Abi Duo'da oynadığım son zamanlarda çok en güzel maçlardan biriydi. Oyun herhalde çöktü. Hasarımı merak ettim. yirmi bir kill'lik hasarım var. yirmi kill'imiz var. Bizim çocuk da yapmış bir şeyler. Herhalde. Yapmıştır yani. Yok ettik oyunu ya. Var ya A'dan Z'ye yok ettik de. Yetmiyor abi, yetmiyor. <laughs> G G.